Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Sadakallahul azim. Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranıza sevgiyi ve merhameti koyması Allah'ın varlığının bir delilidir. Aranızda o sevgiyi, o rahmeti peyda etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Düşünen bir kavim için bunda elbette ibretler, dersler vardır. Gerçekten de şöyle düşündüğümüzde elin kızının elin oğluyla, elin oğlunun da elin kızıyla aralarında bir sevginin oluşması, bir merhametin oluşması, birbirlerine can olması, canan olması, birbirleri için bir fedakarlıkta bulunması, birbirleri için her türlü gayreti ortaya koyması, bir yuva kurmaları gerçekten de olacak bir şey değil. Neden dersiniz? Çünkü eğer Allah bu sevgiyi, bu merhameti bu iki eşin arasına, eş olacak adayların arasına koymasaydı, onların kalplerinin, gönüllerinin birleşmesi, kaynaşması mümkün değildi. Elin kızı elin oğlunun derdini, elin oğlu da elin kızının derdini çekmezdi. Ama Allah Celle Celaluhu neslin devamı için onların arasına o yuvayı ayakta tutabilmeleri, devam ettirebilmeleri, neslin çoğalması için Allah Celle Celaluhu o sevgiyi, o merhameti iki yabancının arasına koyuyor, o kalpleri birleştiriyor, kaynaştırıyor, kavuşturuyor ve birbirleri için her türlü fedakarlıkta bulunuyorlar, can oluyorlar, canan oluyorlar. Tabii bu yuvayı kurmak önemli ama bu yuvayı kurduktan sonra da bunu koruyabilmek daha da önemlidir. Çünkü gerçekten herkes yuva kurabiliyor, kuruyor ama o yuvayı bakıyorsunuz ki kısa bir zaman içerisinde bozulmuş, çatırdamış ve ayrılmış. Ee, çocuklar anneden, babadan, sevgisinden, şefkatinden, merhametinden yoksun büyüyor. Birini seviyor, birisine düşman oluyor. Böyle durumları televizyon ekranlarında görüyoruz. Onun için yuvayı korumak daha da önemli. Yuvayı koruyabilmek ve bir ömür boyu bir yastıkta ihtiyar ve bir ömür boyu e, hayatta bahtiyar bir şekilde yaşamak için o yuvanın üzerine titremek lazım. O yuvayı sağlam tutabilmek için fedakarlıkta bulunmak lazım.
Tabii bu yuvanın en güzel dünyalık meyveleri de çocuklardır. Her evlenen insan çocuk sahibi olmayı arzu eder, ister. Dinimiz bunu kınamaz da. Çocuk sahibi olmak için bir takım yollara, tedavilere başvurabilir de. Bunda da bir sakınca yoktur. Ama çocuk sahibi olduğumuzda, kız çocuğu olduğunda ayrı bir sevinç, erkek çocuğu olduğu zaman ayrı bir sevinç değil. Çocukların hepsine eşit bir şekilde kız çocuğu sahibi olduğumuz zaman Allah'ın bir lütfu ve ikramı olarak görmeliyiz. Erkek çocuğu sahibi olduğumuz zaman yine bunu da Allah'ın lütfu ve ikramı olarak görmeliyiz. Birine farklı sevgi, birine farklı bir sevgi göstermemeliyiz. Ama maalesef günümüzde bunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Evlenen insanlar birkaç yıl çocukları olmadı mı çevresindeki insanların baskısına, psikolojik baskısına maruz kalıyorlar. Niçin çocuğunuz olmuyor, neden çocuğunuz olmuyor, senden mi olmuyor, ondan mı olmuyor gibisinden çiftleri sözlerle, efendim psikolojik baskılarla rahatsız edebiliyorlar. Bizi ilgilendirmeyen işlerin peşine bizler düşmemeliyiz. O evlenen çiftler neden olmadığını, niçin yapmadıklarını onlar daha iyi bilirler. Onları rahat bırakmak lazım. Ama çocuk olunca da kız çocuğu olduğunda, efendim birinci kız çocuğu olduğunda, ikinci kız çocuğu olduğunda, üçüncü kız çocuğu olduğunda bu sefer toplumun değişik bir baskısı meydana geliyor. Bir tane daha yapın erkek çocuğu, bir tane de yapın belki erkek çocuğu olur falan gibisinden yine o çiftleri baskı altında tutuyorlar. Ya kayınvalide, kayınpeder, aile fertleri ya da toplum, komşular, akrabalar. Allah Celle Celaluhu ne verdiyse ona razı olmak lazım, Allah'a şükretmek lazım. Kız çocuğu olduğu zaman mutluluk duymalıyız. Allah'ın bir lütfu olduğu, ikramı olduğunu iyi bilmeliyiz. Çünkü kız çocukları anne babalarına daha düşkündür. Bu erkek çocuğunun kötü olduğundan değil. Bunu söylerken de erkek çocuğun eksik noksan olduğundan değil. Kız çocukları anne babalarına daha düşkün. Bu noktada hizmeti dahi yapabiliyorlar. Çünkü Allah onları yufka yürekli yaratmış, merhametli anne, şefkatli, merhametli, sevgi, saygı, her şeyle kız çocukları bunları daha iyi becerebiliyor, yapabiliyorlar. Anne babalarına daha faydalı olduğunu toplumumuzda rahatlıkla görebiliyoruz. Onun için kız çocuğu olduğu zaman, erkek çocuğu olmadığında sakın gelinlerinizi Kız çocuğu doğurdun diye efendim kızmayalım, onları ayıplamayalım, onlara olan sevgimizi azaltmayalım. Kız çocuğu doğurduğundan dolayı efendim iki üç oldu, erkek çocuğu doğuramadı diye hastane köşelerinde bırakmayalım yalnız. Çünkü bunu görüyoruz yine toplumumuzda. Çünkü veren Allah. Gelini suçlamak yerine niye oğlumuza şunu demiyoruz? Oğlum, niye erkek çocuğu doğurtturamadın? Niye bunu demiyoruz da geline niçin erkek çocuğu doğuramadın diye onu aşağılıyoruz veya efendim bu noktada suçluyoruz? Kendi oğlumuza söyleyelim bunu. Oğlum niye erkek çocuğu doğurtturamadın? Değil mi? Madalyonun bir ters tarafını görelim. Kimsenin elinde değil erkek veya kız çocuğuna sahip olmak, her ikisine birden sahip olmak, ikizlere sahip olmak kimsenin elinde değil. Onun için kimseyi suçlamayalım. Allah Celle Celaluhu diledi kız çocuğu verdi. Diledi erkek çocuğu verdi. Her ikisi de kıymetli ve değerli. Diledi her ikisini beraber verdi. Diledi ikiz verdi. Diledi hiçbir şekilde vermeyebilir. Ha çocuğumuz olmadığı zaman tedaviye gideriz, tedavi oluruz. Bakın Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Şura suresinde Lillahi mulkus semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin orduları mülkü Allah'a aittir. Yahluku ma yeşâ. O dilediğini yaratır. Yehabu limen yeşâ'u inâse. Dilediğine kız çocuğu bahşeder. Ve yehabu limen yeşâ'u zukur. Dilediğine de, dilediğine de erkek çocuğu bahşeder. Demek ki bizim elimizde değil bak. Allah dilediğine kız çocuğu veriyor, dilediğine de erkek çocuğu veriyor. Devam ediyor ayeti kerime. Ev yuzevvicuhum zukranen ve inâse. Dilediğine de erkek ve kız çocuklarını birlikte verir. Ya da ikiz olarak verir. Devam ediyor. Ve yec'alu men yeşâ'u akîme. Dilediğini de akamete uğratır. Dilediğini de akim yapar. Yani kısır yapar. Dilediğine de Allah Celle Celaluhu vermez. Onu çocuksuz bırakır. Bu Allah'ın takdiri. Kimsenin elinde değil. Öyle olsaydı, bizim elimizde olsaydı siparişini yaparız efendim. Kaşını, gözünü, şeklini, burnunu bir daha estetik ameliyat olmasına gerek kalmadan sipariş üzerine kız veya erkek isterdik olurdu. Ama bizim elimizde değil. Onun için olana şükredeceğiz, olmadığı zaman da başka yollara tevessül etmeyeceğiz. Niye? Çünkü biz genelde erkekler kadınları boşuyor. Erkekler bu noktada kadınları çocuğu olmadı diye ayrı. Ama kadın kocasından çocuğu olmadığı zaman Seni boşuyorum, ben çocuk yapmak için başka birisiyle evleneceğim kolay kolay demiyor. Ama erkekler maalesef çocukları olmadığında hanımlarını boşamak suretiyle ya da üzerlerine bir kadın getirmek suretiyle, kuma getirmek suretiyle çocuk olması için yol ve yöntemler arıyor. otuz senesini, kırk senesini sana veriyor. Evlenirken de senin veya onun çocuk olmayacağı konusunda bir garantiniz yoktu. Evlendi seninle, otuz sene, yirmi sene, on sene senin derdini çekiyor. Hanımdan çocuk olmadı diye hanımı bırakıyorsun veya üzerine kuma getirip evleniyorsun çocuk sahibi olmak için. E bu ayetleri hiç okumuyor muyuz? Ve bunu yapanların birçoğu da bakıyorsun İslam'la ilgilenen insanlar. Takva yaşadığını e, topluma gösteren insanlar. Allah'ın emirlerine bağlı olduğunu ifade eden insanlar. E Allah böyle buyuruyor. Dilediğime kız veririm, dilediğime erkek veririm, dilediğime ikisini beraber veririm. Dilediğini de وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا. Dilediğimde kısır bırakırım, vermem. Niye terk ediyoruz? Niye üzerine kadın getirip de diğer kadını bu noktada ihmal ediyor ve onun vebaline giriyoruz? Baştan evlenmeseydin böyle bir garantin vardıysa. Onun için kimsenin hakkına girmeyelim, kimsenin hakkını çiğnemeyelim, kimsenin efendim gururunu, onurunu, izzetini efendim ayaklar altına almayalım, örselemeyelim. Bilelim ki Allah Celle Celaluhu vermedi. Hani Allah ne buyuruyordu? Niye ikinci bir eşi alıyoruz? Olmadıysa çocuğumuz olmadı. Allah'a teslim oluruz. Allah böyle diledi. Teslimiyette ileride olduğumuzu ifade ediyoruz ya, yaşantımızda onu gösteriyoruz ya, adımız hacı, hoca, alim, şeyh değil mi? Vermedi Allah. Niye başka yollara tevessül ediyoruz? Allah akim yaptı. Kısır bıraktı. Demek ki senin hakkında bu hayat. Çünkü ayet-i kerimede ne buyurur Allah Celle Celaluhu devamında? İnnehu alimun kadir. Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla güç ve kudret sahibidir. Niye alim ifadesi geliyor Allah'ın sıfatlarından? Yani seni kısır bırakmamda, sana kız çocuğu verip erkek çocuğu vermememde veya hiçbirisini vermememde benim bildiğim bir şey var. Alim, innehu alimun kadir. O hakkıyla bilendir. Demek ki sana, sana bir sıkıntı verecek. Senin hakkında hayırlı değil ki Allah sana çocuğu dilemedi. Daha başka yollara niye başvuruyorsun?
Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu? Sizin için bir daha hayırlıdır. E takva yaşıyorsak, ünvanlarımızda varsa, ünvanlarımızda da efendim toplumun içerisinde şöhret bulmuşsak, niye Allah'ın bir de hayır vardır sözünü tutmuyoruz? Sizin için bir eş daha hayırlıdır. Niye kuma getirmek suretiyle veya boşamak suretiyle çocuk arama yoluna gidiyorsun? Allah Celle Celaluhu vermedi size. Onun için bu noktada kimsenin hakkını çiğnemeyelim ve olana şükredelim, olmayana da Rabbimizin bir bildiği vardır. O hakkıyla bilendir ve aynı zamanda e, kudret sahibidir, güç sahibidir. Kehf suresinde anlatılıyor değil mi? Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın mücadelesinde çocuğu öldürdüğünde Hızır Aleyhisselam değil mi? Niye öldürdün dediğinde, hikmetini açıkladığında annesi babası mümin ve mümineydi. Bu çocuk büyüdüğünde anne babasının küfrüne sebep olacaktı, vesile olacaktı. Allah biliyor perde arkasını, onun için vermiyor. Belki olacak çocuk senin hakkında hayırlı olmayacak, onun için vermedi. E, çok çocuğum olmayan olmadı diye üzülüp dua edip sonra da efendim olsun da nasıl olursa olsun diye Allah'a dua edip de çocuk sahibi olduktan sonra da yaka silken insanları da toplumun içerisinde biliyoruz. Onun için Allah'ın bize takdir ettiğine razı olacağız ve asla isyan etmeyeceğiz. Allah böyle diledi. Erkek çocuğu diledi, kız vermedi. Kız çocuğu diledi, erkek vermedi. Allah ikisini de vermedi. Hakkımızda demek ki hayırlısı buymuş.